Kimin girip kimin çıktığını kontrol edemiyorlar ve kısacası ilk önemsedikleri şey İngilizcenin İngiltere'de öğrenmesi ve İngilizce öğrenenlerin de güvenlik içerisinde olması anladığım kadarıyla.
Tabii ki bir şey bu. Yani buraya gelip de hocalarla sosyalleşebilmek en büyük nokta. Çünkü dil eğitiminde önemli olan sizin seviyenizden yukarıda biriyle konuşabilmek. Öğrencisiniz, hayata bir kere geliyorsunuz, İngiltere'ye gelmişsiniz, tadını çıkarın. Niye çıkarmıyorsunuz? Üstüne üstlük utanmayın, Schengen vizeniz olmasa bile kısa dönem vizeyle geldiyseniz nereye gidersiniz?
Dublin'e gidebilirsiniz. Yani Kuzey İrlanda'ya zaten İngiltere vizesiyle gidiyorsunuz ama altı aya kadar aldığınız dil eğitim programlarında C tipi öğrenci vizesi alıyorsunuz ve bununla vizesiz bir şekilde İrlanda Cumhuriyeti'ne, yani Dublin, başkenti Dublin olan İrlanda'ya da rahat bir şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Bu bütün öğrencilere tavsiyemiz oluyor zaten. Tavsiyemizi dinleyen de güzelce <laughs> yani gidip orayı da görmüş oluyor.
Ama çok korkuyorlar. on kere diyorlar ki gerçekten mi? Doğru mu? Ben İrlanda'ya gidebilir miyim hem de vizesiz? Ciddi misiniz?
Gidebiliyorsunuz. on bir aya hani uzun dönem öğrenci vizesi olduğunda gidemiyorsunuz sadece. Çünkü o zaman artık size oturum kartı vermiş oluyorlar. Orada da şunu yapabiliyorsunuz. İrlanda vizesine başvuruyorsunuz. Vize başvuru ücreti ödemiyorsunuz. Sadece, e, kullandığınız aracı, kuruluşun servis ücretini ödüyorsunuz. O da zannediyorum kırk pound civarında bir şey. Yani o da çok uygun.
Evet.
Bir haftada on günde de çıkıyor vizesi.
Oturumunuz olduğu ve Türk pasaportunuz olduğu için biz vize başvuru ücreti ödemiyorsunuz.
Aynen.
Buradan başvurursanız.
Evet. Birçok avantajı aslında beraberinde getiriyor İngiltere vizesi.
Öyle. Yani hem İngiltere vizesi hem İngiltere'de olmak bence şahane. Ama Manchester'da fark ettiğimiz bir şey vardı ki insanlar inanılmaz sıcak ya. Okuldan da anlayabiliyoruz. Yani okul bana böyle çok aa, çok keyifli bir yer gibi geliyor. Ya ben insanları da çok sıcak buldum.
Kesinlikle burada hani Kuzey İngiltere olduğu için burası daha fazla İngiliz görebiliyorsunuz. Daha fazla İngiliz görmek şu. Eğer tercihinizi Londra'dan yana kullanırsanız daha fazla göçmen görüyorsunuz.
Evet.
Londra metropol bir şehir olduğu için orada İngiliz aksanı da biraz az görüyorsunuz. İngiliz de az görüyorsunuz. Dolayısıyla sınırlı sayıda İngiliz arkadaşınız olabiliyor. Ama sonuçta öğretmenleriniz, okuldaki arka-, okuldaki çevreniz, network yapabileceğiniz çevre İngiliz oluyor, evet. Ama işte Manchester gibi kuzey şehirlerini tercih ederseniz e, daha az göçmen oluyor şehirde. Daha sert bir aksan oluyor. Ama bence İngiliz aksanı oluyor ve hani bunu öğreniyorsunuz.
İngiliz aksan dediğimiz aksan.
Başlarda, başlarda muhtemelen zor olacak. Söylenenleri anlamayacaksınız ama alıştığınızda eminim çok büyük keyif alacaksınız. İşte Netflix dizilerinde gördüğümüz gibi siz de o şekilde İngilizce öğrenebileceksiniz, konuşabileceksiniz.
Mesela Manchester'a Manchester demeyeceksiniz. Bundan sonrasında Manchester <laughs> diyeceksiniz.
<laughs> Evet, biraz değişik, tuhaf geliyor ama buraya geldikten sonra çok eğlenceli geliyor. Ee, tercih edebileceğiniz okullardan birisi Mowlem House Manchester, renkli, cıvıl cıvıl eğitim kadrosu.
Ya bence şahane çünkü gerçekten hani bilmiyorum, birçoğunuz takip ediyorsunuzdur zaten. British Council akreditasyonu olması gerekiyor zaten uluslararası öğrencilerin bir dil eğitim programına gitmesi için.
Kabul edebilmesi için.
Yoksa bir sürü okul var. Yani Google'a yazın okul, <laughs> dil okulu.
Dil okulu yazın, yüzlerce okul bulabilirsiniz ama vize alabileceğiniz e, dil okullarıyla çalışmanız gerekiyor.
Evet, bulursunuz ama vizenize akreditasyon olması.
Mowlem House hem Brighton'da hem Londra'da hem de Manchester'da bunlardan bir tanesi.
Kesinlikle. Ee, buraya geldiğinizde de emin ellerde olduğunuza emin olmanız lazım. Yani bilmeniz lazım. Ne çok emin dedim. <laughs> Geldiniz, emin ellerdesiniz. Kesinlikle kendinizi güvenli bir alanda olduğunuzu bilmeniz lazım. Hocalarınızdan tutun da girişteki insanlara kadar herkes size yardımcı olmak için buradalar.
O zaman Mowlem House Manchester'da görüşmek üzere.
Çıkın çıkın gelin.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for